Bafra55net Haber izleyenleri WhatsApp ihbar hattımıza gelen bir ihbarı değerlendirerek Bakırpınar Mahallesi sırtlarına doğru geldik, mevkisine doğru geldik. Burada bir vatandaşımız Ali Kavak isimli bir vatandaşımızın sıkıntısı büyük, derdi büyük diyeceğiz ve kendisine mikrofonumuzu uzatıyoruz. İlk önce kolay gelsin. WhatsApp ihbar hattımıza bir ihbarınız geldi. Nedir konu?
Teşekkür ederim Abdullah Bey. Konu yetkililerin herhangi bir izin almadan bizim meyve dikili tapulu arazimize gelişigüzel girmesi. Saat 3 sıralarında bir arkadaşın araması üzerine tarlanın ortasında bir kepçenin çalıştığını beyan etti. Bunun üzerine geldiğimiz zaman tarlanın ortasında arkadaşların meyve dikili olan yere herhangi bir şey sormadan gelişigüzel kazı yaparaktan meyve ağaçlarıma zarar vermesi. Burada eğer bu kazı yapılacaksa devletimiz bu kazı yapabilir. Bunda herhangi bir sıkıntı yok. Ama bunun yolu yordamı en azından vatandaşı bilgilendirip ona göre buraya giriş yapılsaydı herhangi bir mağduriyet yaşamadan biz bu olayı rahat çözerdik. Yetkililerle görüştüğümüzde ise devletin bu şekilde bir karar aldığını ve bu şekilde proje kapsamında burayı yaptığını beyan etti. Devlet de kesinlikle vatandaşa mağduriyet yaşatmak gibi bir şey söz konusu olmadığından dolayı yetkililer şu an sadece ve sadece devleti kullanıyor. Bunun ama prosedürü nedir? Buraya girmeden 5-6 önce vatandaşa yazıyı gönderirsin. Şu tarihte buraya gireceğim dersin. Devletimize boynumuz kıldan incedir. Ama bu şekilde gelişigüzel girerekten meyvelik arazine bu şekilde zarar vermeyi vatandaş olarak kesinlikle kabul etmiyoruz. Ve yetkililerden bununla ilgili bir açıklama bekliyoruz. Yetkili dediğimiz arkadaşlar devlet, devlet deyip devletin arkasına sığınıyor. Devletin kesinlikle kesinlikle vatandaşı mağdur etme gibi bir şey söz konusu olmadığını bildiğimiz için arkadaşlar yetkililere şunu söylüyoruz. Kimse devletin arkasına saklanmasın. Koltuğu dolduramayan arkadaşlar liyakatsiz olan insanlara göreve gelip de insanları mağdur etmesin. Teşekkür ederim.
Evet.